İçin El Fatiha.
Kalk! İleri bak! Sağa, sola, dön! Yerlerinize marş marş!
Buraya katılan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Rabbim yakınlarına, sevenlerine sabrı cemil, ecri cezil, ikramı ihsan eylesin. Sizlerin güzel dilek temenni ve hayır duaları vesilesiyle makamını âli eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, elbette ki şehitlerimize ve gazilerimize büyük bir minnet borçluyuz. Fakat bir arada yaşamamızın gereği olarak burada sizlerden gazimiz için helallik alacağız. Aziz müminler, Hasan Hüseyin Kul kardeşimizi iyi bir insan, güzel bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Değerli müminler, gazimiz Hasan Hüseyin Kul kardeşimize olan haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allah sizlerden razı olsun. İmama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Dikkat! İleri, bak! Cenaze! Şu! Marş! Kalk! Selam! Dur! Dikkat! İleri! Bak! Sağa! Sola! Dön!